Hala bir şey söylemedin. Kızmadın mı bana?
Kızmam mı gerekiyordu? Doğru, belki de kızmam gerekiyordu. Ama bugün seni öyle karşımda görünce çok garip hissettim. Başka bir şey. Sen demiştin ya, eğer daha gelemesem bile yamacına gelirim. Seni sevgimle sarmalarım dedin ya. Dedim Yiğit oğlum işte karın gelmiş. Seni sevgisiyle sarmalayacak.
Hem de tüm sevgimle, tüm kalbimle.
İyi ki geldin. Nefes alabiliyorum. Erdinç gitti Zeynep. Taha da gitti. Zeynep. Beni bırakma olur mu?
Ne demek bu? Seni terk edeceğimi mi sandın? Deli misin sen? Asla bırakmam seni. Asla bırakmam.
Zeynep, benim son bir görevim daha olacak. Kardeşlerim için. Çok zor olacak. Benim yanımda kal.
Her zaman, her zaman yanındayım.